Geleneksel yapı süsleme ve kaplama ürünlerine alternatif olarak daha güncel bir malzeme olan poliüretandan günümüz ihtiyaç ve isteklerine uygun malzemeler üreterek yapı sektörüne hizmet veren D P S Dekor, mekanlara şıklık katan tasarımlarıyla dikkat çekiyor.
Bina içi ve bina dışında kullanılan dekoratif ürünler üretiyoruz biz. Ee, aşağı yukarı bir altmış yıllık bir birikimden gelmekteyiz. Biz baba mesleğimiz bizim bunlar. Ee, on altı yıldan beri poliüretan olarak imal ediyoruz. Daha önce alçı ve beton olarak yapıyorduk bunları. Biz bu işi Türkiye'de ilk yapan firmayız. Poliüretan olarak ilk yapan firmayız. Ee, bu çift bileşenli bir üründür, kimyasal bir üründür. Fakat insan sağlığına hiçbir şekilde zarar olmayan çok çevreci bir üründür. altmış yıllık bir birikimimiz olduğu için bu kalıplama sistemlerinde falan çok ciddi bir altyapıya sahibiz. Ee, çok kolay kalıplama sistemlerimiz var. İstediğimiz her şekli yapmak mümkün bundan. Ee, dünyadaki en iyi izolasyon malzemelerinden bir tanesi. Aslında hepimiz evlerimizde kullanıyoruz. Dipfrizlerin içerisinde, termosifonların içerisinde. Bu sıcak ve soğuğun geçmesi olan yerlerde zaten kullanmaktayız. Ee, dış cephedeki kaplamalarda mükemmel derecede izolasyon yapmakta. on altı yıldan beri poliüretanla yaptığımız yüzlerce proje var. Ee, devlet binalarından tutun, hastanelerden, okullardan, konutlardan, prefabrik evlerden, o kadar çok geniş ki bunun kullanım alanı. Yani zevk istediğiniz her yerde, zevkli olan, bir zevkli görmek istediğiniz her yerde bunu uygulayabilirsiniz.
Yani binalarımızın dış cephelerinde süslemek olarak oymacılık içinde de kullanabilir miyiz?
Evet, tabii ki mobilya sektöründe de poliüretan çok ciddi derecede kullanılmakta şu anda. İç dekorasyonda da mesela beş yıldızlı ve yedi yıldızlı otellerde, çok ciddi otellerde iç dekorasyonun genel mekanlarında hepsinde çok kullanmaktayız. Şu anda Türkiye'deki müşteri portföyü oldukça seçici hale geldi. Binasını veyahut da evinde kaliteli iş yaptırmak isteyen insanlar araştırıyorlar artık. Etraflarına soruyorlar, fuarlarda geziyorlar. Türk insanı çok araştırmacı oldu son yıllarda. E artık kaliteyi istiyorlar. Herkes haklı olarak herkes en iyisini istiyor.
Kalite istiyor diyoruz. Bir de ürünün hafifliğinden de binaya bir segment vurmadığı da önemli.
Tabii, tabii ki bu da bir et, çok ciddi derecede bir etken. Bizim e, işimizin en büyük patlama noktası zaten maalesef ki diyoruz İzmit depreminden sonradır. Bizim işimiz o zaman çok patladı. Ve ilk en büyük işleri yaptığımız bölge de Adapazarı bölgesidir. Çünkü insanlar depremde diğer ağır süslerin ne kadar zarar verdiğini en iyi orası bildi.
E, zararları en çok onlar yaşadıkları için biz en büyük işlerimizi ilk, ilk etaplarda Adapazarı ve İzmit civarlarında yaptık. Yaptık müşteri oradan da bu tarafa doğru yayıldık yani ilk kurduğumuz yıllarda.
İlhan Bey, otuz dokuzuncu Yapı Fuarı'ndayız. Nasıl buldunuz fuarımızı?
Yapı fuarı, yapı fuarı, yapı, yapı malzemelerinin inşaat sektörünün Türkiye'de olmazsa olmazı bence.
Bu fuar tanıtıldı mı dışarıya da?
Ee, biz yapı fuarlarının her zaman çok başarılı geçtiğini, her zaman bizim için başarılı geçmiştir. Gelen yabancı müşterilerden, diğer ülkelerden gelen e, mimarlardan, mühendislerden bunda çok başarılı olduğunu görüyoruz.
Yurt dışı fuarlara da katılıyor musunuz? Yalnızca yurt içi fuarlarında mısınız?
Yok, çeşitli, dünyanın çeşitli ülkelerinde yurt dışı fuarlara katılıyoruz. E, aşağı yukarı yılda sekiz tane falan yurt dışı fuarı yapmaktayız. E, Katar'dan e, Almanya, Frankfurt'a, İspanya, İspanya'ya kadar çoğu ülkelerde katılmaktayız. E, bu konudaki müşterilerimizin bize olan güveninden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biz de bugüne kadar onları mahcup etmedik ve etmeyeceğiz bundan sonra da inşallah.
Bir telefon kadar yakın mıyız?
Bir telefon kadar, bir artık bir internet sitesi kadar çok yakınız. Bir telefon açtıklarında biz hemen geri dönüş yapıp yardım etmeye hazırız.